3 numara.
Yavaşça. Heyecanlı mısınız? Söyle.
Heyecanlı mısınız?
Heyecanlıyım, çok merak ediyorum içinde ne var. Üçlü kolonya.
Üçlü kolonya setimiz.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olasınız. Selim Güler, Bağcılar Belediyesi çalışanıyım. Çarkçevir projemiz bağ kartlılara özel. Fuara giriş yaparak bağ kartları okuttuğu takdirde 10 puan kazanıyorlar. Ayrıca da mobil uygulamamızdan Rota Bağcılar Davet Et Kazan'la beraber de puan kazanarak çekiliş hakkı kazanıyoruz. İlk önce fuar girişinde bağ kartını okutuyor. Okuttuktan sonra bizim görevli arkadaşlarımıza puan sorgulaması yaptırdığı takdirde çark çevirmeye hak kazanıyor. Stand görevlisi yarı arkadaşlarımıza geldi. Puanı sorguladık. Çekiliş hakkı kazandı. Çarkı bu şekilde çevirdiği takdirde
Tekrar verin.
Bağ kafemizden kahve hakkı kazanarak kendisine fişi takdim ettiğimizde afiyetle bağ kahvesini içiyor. Kolonyamız, flash belleğimiz, şarj kablomuz, voleybol topumuz,
Başka?
alışveriş kartları. Merhaba, hoş geldiniz. Bağ kartınızı alabilir miyiz? Puan sorgulaması yapabilir miyiz? Sorgulaması yapabilir miyiz? Bağ kartlılar hem eğleniyor hem kazanıyor. Herkesi BKF'ye bekliyoruz.
Şu anda bir turla gel de yardımcı olalım, olur mu? Bağcılar Belediyesi mobil uygulaması var, oradan da görebilirsin.
Abi ben nereden çıkarım?
Şuradan abi, oradan Bağcılar Belediyesi mobil uygulamasından öğrenebilirsin. Bağ kartınız var mı?
Ertuğrul.
Kaç puanınız var? Bağcılar Belediyesi şimdi bir çekim yapıyorlar, hemen alacağım.
Ertuğrul abi. Numaraları var abi. Ertuğrul. Gel gel. Çevireceğiz. Bekleyin. Tamam. Görevli geliyor.
Puanını sorgulayabilir miyiz?
Tabii.
Birbirinden güzel 8 hediyeler bağ kartlarımızı bekliyor. 6 numara. Evet, 6 numara. Tekli kolonya setimiz. Hak kazanmış oluyoruz ve birbirinden güzel hediyeler vatandaşlarımızı bekliyor. Kolonya, şarj kablomuz, flash bellek, suluğumuz, voleybol topumuz, futbol topumuz, birbirinden güzel hediyeler bağ kartlarımızı bekliyor. Bağ kartlar hem eğleniyor hem de kazanıyor.
Bana bir
İkinci gününü şanına yakışır bir şekilde geçirelim, taçlandıralım.
Tekrar hızlı çevir.
Biraz sonra gerçekten birbirinden him çalışmalarını ilgiyle okuduğumuz, severek verimiz İsmail Kara hocamız da saat 14 itibariyle dergah yayınları standı.
Çevir. Tekrar denediniz artık.
Başta ebeveynlerimiz, anne babalarımız olmak üzere yine tüm ziyaretçi ve misafirlerimizi saat 14'te başlayacak olan çocuk bütün fuarımızdaki değerli misafirlerimizi, ziyaretçilerimizi önce Kahoot bilgi yarışmamıza katılmaya, özellikle genç arkadaşlarımızı bilgilerini sınama noktasında.
Bir daha çevir. Bir daha çevir. Hadi geçin. Çevir bakayım.
Bir kere daha çevir diyor. Bak bir kere daha çevir diyor.
Evet, yaklaşık 5 dakika sonra BKF 2020 arkadaşlarımızın ilgiyle takip ettiği hediyeli Kahoot bilgi